Evet, yeniden merhaba gençler. Ee, yeni bir videodan. Şimdi diğer videomun devamını çekeceğim. Aslında çok fazla ismim kalmadı ama o video birazcık fazla e, uzadığı için e, buradan devam edeyim dedim. Burada da yine birkaç, yani birkaç demeyeyim de tabii ki hepsi önemli isimler ama e, böyle yine e, yine bazıları yaşayan, hala eser veren yazarlarımız. Bazılarının sadece eserlerine değineceğim. Yani çok böyle aman aman bir şey söylemeyeceğim. Zaten genel özelliklerini gördünüz. Gelenekçi olduklarını, e, geleneğe yaslandıklarını, modernizmi kendi kalemlerince eleştirdiklerini gördünüz. Eserlerine değineceğim. Hani isimlerini bilin bazılarının diyeceğim. E, şuradan şuradan e, şıklara koyabilirler, belli olmaz diyeceğim. Ama dediğim gibi mesela Samiha Ayverdi'nin hani yüz temel eser arasındadır romanı. Tam, tam literatürde olan biri. Sevinç Çokum keza öyle. Rasim Özdenören yine Gül Yetiştiren Adamı çok önemsenir. Hani bu romanları e, az çok içerik olarak da bilin. Hani ne anlatıyor, nereye değiniyor. E, o yüzden yani neyi tartışıyor bunlar? Onu bilmeniz için biraz daha uzun anlattım. Şimdi Alaaddin Özdenören zaten Rasim Özdenören'in kardeşiydi. Yedi Güzel Adam'dan biriydi. Bunu daha öncesinde yine altmış İslamcılarına da söylemiştim. Buraya yazmışım. Şiirlerinde, şiirleri var kendisinin aslında. E, şiir yönüyle biliyoruz ama onu ben buraya, burada ele aldım. Şiirlerinde hüzün, ölüm, keder, ayrılık gibi duyguları işlemiştir. Kendisinin bir güneş donanmasını bilmeniz Alaaddin Özdenören'in yeterlidir. Tamam mıdır? Alaaddin Özdenören. Yine Yedi Güzel Adam'dan zaten zihniyetini az çok biliyoruz. Şimdi Bahattin Özkişi, e, Bahattin Özkişi sıradan insanların hayatını yazan yazarımız, bilinç akışı, iç monolog gibi modern anlatım tekniklerini kullanır. Bak bir de bunu Rasim Özdenören de kullanıyordu. Bahattin Özkişi de kullanıyormuş. Gelenek, değerlerinden kopan ve yozlaşan insan onun konuları arasındadır. Gelenek ve değerlerinden kopan insan. Ben diğerleri için de söyledim. Çoğu için bunu söyledim aslında. Özellikle evet Köse Kadın ve Uçtaki Adam isimlerini bilin ama Sokakta romanı önemlidir arkadaşlar. Ben şimdi size hemen onu takdim edeyim. Sokakta romanı. Bakın dur önce <laughs> şöyle göstereyim. Bahattin Özkişi. Burada da yine Sokakta romanı. Yine gelenekten ve değerlerinden kopan yozlaşan insanını okuyoruz aslında. Niçin önemlidir? Çünkü yetmiş beşte Peyami Safa roman yarışmasında başarı ödülü almış bir eserdir kendisi. Konusu geçtiğimiz son yüz elli yıldan alan bu kitapta aldatılmış insanlığın hikayesi bir kenar sokakta meydana gelen olaylarla anlatılmaya çalışılmıştır. İnsanın sahip olduğu manevi kıymetleri hiçe sayan mutlak materyalizmin bir ülkeyi istilaya başlamasının ilk adımlarıdır demiş. Materyalizm, hani madde mana çatışması demiştim ya Peyami Safa'da. Madde ruh çatışması. Pozitivizme karşı mistisizm demiştim onun içinde. O yüzden Peyami Safa ödüllüdür. Sokakta okuyabileceğiniz bir kitap aslında. Küçük bir kitap. Ee, gördüğünüz gibi Bahattin Özkişi Sokakta romanını bilin. Tamam mı? Bilin diye burada gösteriyorum. Uzun uzun. Bu romanıyla Hatta ben onu niye çizmemişim? <laughs> Hepsini çizmişim. Herhalde sarıyla çizeceğim için. Şöyle bu romanıyla bilelim. Tamam mı? Bahattin Özkişi. Geldim Safiye Erol. Safiye Erol, Samiha Ayver'den etkilenen yazarımız. Yine aile, aşk, kadın ilişkileri gibi konulara değindiğini görüyoruz eserlerinde. Ee, burada şu eserlerini bilin. Ciğerdelen'i bilmeniz. Diğerlerinin isimlerini bilin. Ciğerdelen tarihsel bir geçmişi var. Ciğerdelen diye de araştırabilirsiniz içeriğini. Ben çok fazla içeriğine girmiyorum. Ee, tarihsel bir e, romandır. Tarih de var içinde. Yine geçmiş gelenekler de var. Ciğerdelen romanıyla Safiye Erol'u lütfen unutmayın gençler. Tamam mı? Aklınıza kalsın. Hüseyin Su. Hala yine eser veren yazarlarımızdan. Hüseyin Su'yu da yine İslami yazarlar arasında değerlendirebiliriz. Burada ele aldım. Tünelleri, e, tünelleri diyorum. Öykü kitapları, Tüneller, Ana Üşümesi, e, Gül Şeftali Yemeni ve Aşkın Halleri. Öykü kitaplarıdır. Hece Edebiyat Dergisi kurucularındandır. Bu Hece Dergisi önemli. Hala çıkıyor Hece Dergisi. E, gelenek, geleneğin korunması, yoksulluk gibi konuları işlediğini görüyoruz eserlerinde Hüseyin Su. Hala eser veren yazarlarımızdandır Hüseyin Su. Ee, unutmayın, öyküleri gözünüzün önünde olsun. Ee, ama hani isim olarak geçirebilirler. Aklınızda bulunsun. Tamam mı? Hüseyin Su. Şimdi geçtim diğer isimlerime. Zaten bu kadar bahsedeceğim. Mustafa Necati Sepetçioğlu. Şöyle. Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun ee, modern Dede Korkut denir kendisine. Bütün eserleri tarih. Bakın. Selçuklu üçlemesi, Osmanlı üçlemesi, Fetih üçlemesi, Fetih, Çanakkale üçlemesi. Yani bir sürü komple tarih. Nehir roman denilen eserler verir. Nehir ne demek? Bak, üçlü. Kilit, anahtar, kapı. Konak, çatı, üçler, yediler, kırklar. Çanakkale bir, geldiler. iki gördüler. Üç, döndüler. Çanakkale'yi anlattı. Gördünüz mü? Ne diyoruz biz buna? Nehir roman. Tarih romanı yazar. Türk tarihini yazar. Malazgirt Zaferi, Osmanlı, İstanbul'un Fethi gibi konular onun eserlerinde kesinlikle ve kesinlikle yer alır. Kilit anahtar kapıda Selçuklu'yu, Anadolu Selçuklu. Bu ne demek şimdi? Kim girdi Anadolu'ya? Selçuklular girdi değil mi? Hani Malazgirt'le birlikte Anadolu'nun kapısı Türklere açıldığı biz ne zaman söylüyoruz? Selçuklular döneminde söylüyoruz. O yüzden kapı açıldı. Anadolu Türkleri açıldı. Burada bu üç romanında bunlara değindi. Konak, Çatı, Üçler, Yediler, Kırklar yine Osmanlı üçlemesidir. Osmanlı'yı anlatır. Bu atlı geçidi gider. E, geçitteki ülke ve dar ağacı yine eserleridir. Yine Ebem Kuşağı, Sabır ve Gün Dönümü Fetih üçlemesidir. Fetih ve Çanakkale üçlemesi de önemlidir. Çanakkale bir geldiler, gördüler ve döndüler. Çanakkale üçlemesi. Bazen hatta okullarda e, kitap etkinliklerinde okutulur bile. Şimdi ben bunları tek tek çizmeyeyim de şunları görün siz.
Selçuklu üçlemesi, Osmanlı üçlemesi, yine Fetih üçlemesi, Çanakkale üçlemesi. Yani bu ne demek? Nehir roman demek ve kendisine şunu unutmayın lütfen. Modern Dede Korkut denir. Ay keşke onu mavi çizseydim. <laughs> Çok büyük bir kayıp oldu tabii. Tamam mıdır? Tarih romanlarını yazdığını zaten romanların isimlerinden biliyorsunuz. Şöyle internette ufak bir romanlarını e, gezi turuna çıkabilirsiniz aslında. Hiç de fena olmaz. Şöyle. Oynatma şunu. Güzel. Geldim Emine Işınsu'ya. Ee, Emine Işınsu'yu e, iki bin yirmi birde maalesef yakın, çok yakın bir dönemde kaybettik. Ee, kendisi Halide Nusret Zorlutuna'nın kızıdır. Hatta orada bahsetmiş miydim isminden bilmiyorum. Pınar Kür'ün de teyzesidir. İşte kuzenidir Pınar Kür'ün. Ee, Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı olduğunu biliyoruz. İlk romanı Küçük Dünya'dır. Azap Topraklar, Ak Topraklar, Tutsak ve Çiçekler Büyük adlı romanlarında neyi işliyor? Başka topraklarda yaşayan Türklerin yaşadıkları baskıları işliyor. Bakın buna Semih Çokum da değiniyordu. İlk dönem tarihsel romanlarından hatırlayın. E, Hilal Görününce de Ağustos Başağı'nda ne demiştim ben? Özellikle Hilal Görününce de başka topraklarda yaşamış Türklerin e, o baskıları, göç edilmek zorunda bırakılmaları falan bunlara değinmişlerdi. Biz bu romanlarında da Emine Işınsu'nun bu konulara değindiğini görüyoruz. Fakat Emine Işınsu da darbeler dönemine de değindiğini görüyoruz. Sancı, Cambaz gibi romanlarında on iki Mart darbe dönemlerine değiniyor. Bayağı da kalemi iyidir bu konuda. Hatta ben yeri gelmişken onu size göstereyim. Sancı. Sancı'yı okudum. Çok etkileyici bir roman. Ee, yalnız hani biz e, maalesef ülkemizde sağ sol diye ayır, ayırıyoruz ya. Öyle bir saçma bir ayrımımız var. Ee, şimdi o dönemin gençleri de maalesef sağ ve sol diye ayrıldılar. Çatışmalar oldu. Bir sürü şey oldu ya. Sağ gözle yazar Emine Işınsu. Hani sağ gözden yazar ama çok etkileyici bir romandı. Yani açık konuşayım. Hani e, okursunuz. Söylediklerini benimsersiniz, benimsemezsiniz. O sizin bileceğiniz iş. İdeolojisini benimsersiniz, benimsemezsiniz. O sizin bileceğiniz iş. Ama e, bakın Roman Edebiyat Ödülü almış Türkiye Milli Kültür Vakfı tarafından. Ama etkileyici miydi? Ben bayağı etkilenmiştim yani Sancı'dan. Bir de bu gerçek. Bu arada haberiniz olsun. altmış sekiz seksen arası sancı çeken Türkiye. Sovyet ideoloji saldırısı karşısında şaşkın iktidar. Üniversitede, sokakta silahlı terör. Evet, bayağı gençlerin burada çalıştığını görüyorsunuz. Çok Dursun Önkuzu şehit edilen e, bu gerçek. Araştırabilirsiniz. Ve ülkücü direnişin yükselişi. Ülkücüler gözünden yazmış bunu. Bakın Küçük Dünya'da armağan almış. Ak Topraklar'da Türk Edebiyatı Vakfı e, roman ödülü almış. Sancı'dan aldı. Cambaz'dan almış. Gördünüz mü? Ee, yine Türkiye Yazarlar Birliği'nden ömür boyu roman ödülü almış. Şeref ödülü almış. Türkiye İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Bilgisinden e, çok etkileyici bir romandır. Yani şu romanı okuduğunuzda sıkılma ihtimaliniz bence sıfır.
Tabii ama ideolojik olarak e, şey sizin bileceğiniz iş. Ne düşünüyorsunuz? E, buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Araştırarak tabii. Her şey araştırmak ve okumakla oluyor biliyorsunuz ki. Şöyle geldim. Devam ediyorum. Nisan Yağmuru, Bir Ben Vardır Bende Benden İçeri, Bukağı romanlarında yine tasavvuf ön plandadır. Yani her şey var kendisinde. Ee, tarih, yaşayan Türklerimiz, başka topraklarda yaşayan Türklerimiz, on iki Mart, tasavvuf, Azap Topraklarda demişim bakın. Batı Trakya Türklerini ve Yunan baskısını ele alıyor. Bak başka e, biz Batı Trakya'da çok e, Türklerimiz biliyorsunuz çok asimile oldu Yunanlar tarafından. Yine Balkanlarda çok fazla, işte Makedonyalarda falan, Balkan ülkelerinde çok fazla baskılara maruz kaldık. Maalesef e, bunları ele alıyorlar bu yazarlarımızda. Yani o Türklerimizi işliyorlar. Azap Topraklar, Ak Topraklar adı üstünde. Tutsak, Tutsağız, Çiçekler Büyük. Lütfen Sancı ve Cambaz da bilinsin. Zaten Sancı'yla ödül almış. Nisan Yağmuru, Bir Ben Var Benden İçeri ve Bukağı. Böyle çok da renksiz durmasın. Romanlarıdır kendisinin. Önemli bir yazarımızdı. Dediğim gibi yakın dönemde kaybettik. Ben bunu <clears throat> e, not hazırlamadan kısa bir süre önceydi galiba. E, önemli, değerli romanları var. Kendisinin diyorum Emine Işınsu Öksüz unutulmasın lütfen gençler. Diyorum ve artık bu dönemin son yazarları. <clears throat> Çoğu değil, hemen hemen hepsi hala yazıyor. <clears throat> Mesela İskender Pala hala yazıyor. Önemli bir. <clears throat> Niye gitti sesim? Mustafa Miyasoğlu. İlk romanı, ben buraya romanlarını aldım. Hemen hemen hepsi de ödüllüdür. Tamam mı? Romanlarını unutmayalım. Yine kendisi bu gruptadır. Nedir o zaman? E, gelenekçidir. Kaybolmuş Günler. Hangi günler kayboldu acaba? Dönemeç. Bir Aşk Serüveni. Ve Güzel Ölüm bir diğer romanıdır demişim. Bunlar e, hikayeleri de varmış. Geçmiş Zaman Aynası. Unutulmasın. E, aman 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 bir hayatına değinmeyeceğim. İlk romanı Kaybolmuş Günler ödüllüdür. Dönemeçle Bir Aşk Serüveni de yine unutulmasın lütfen. İskender Pala, e, hatta İskender Pala'nın bir hangi kanaldaydı ya programı vardı. Kendisi divan edebiyatı alanında bir profesör. E, benim onun divan edebiyatı ile ilgili bir sözlüğü var böyle çok güzel. E, kelimeleri açıkladığı. Bak onu Türk getirmeyi unutmuşum. E, kendisi divan kültüründen yararlanır. Divan edebiyatında yüzde yüz profesör. Bakın iki dirhem çekirdek, şahane gazeller hep divan edebiyatıyla yapmış olduğu çalışmalar. Eski edebiyatı çok iyi biliyor. Bu Doğu felsefesini de çok iyi bilir eserleri. Mesela en popüler romanlarından biri Babil'de Ölüm, İstanbul'da Aşk'tır. Burada postmodern tekniklerle yazdığı çok yoğun bir kitap. Burada Leyla ve Mecnun mesnefisini biraz dönüştürmüş kendince. Şimdi ben postmodernizme geldiğimde ne demek istediğimi biraz daha anlayacaksınız. Bunu bilmediğiniz için. E, bilim kurgu da var içinde ama çok yoğun bir kitap. Yani birçok yerden alıntı, birçok yere gönderme, çok karmaşık, bayağı şifreli. Anlamlandırması çok zor romanı. Değerli romanlarından biridir. Mesela şu Od Yunus Emre'nin hayatını tekrar kaleme almıştır Od'da. Bu da bilindik. E, hatta bazen okullarda, yarışmalarda falan da yarışmaya alınan bir kitaptır. Katre-i Matem, Şah Sultan, çok romanı var. Tamam mı? Çok çalışması var. Şunlar farklı konularda yaptığı, divan edebiyatı ile ilgili yaptığı çalışmalar. Ama ben e, hepsini yazmadım buraya. Lütfen, İskender Pala zaten hala yaşayan e, bir profesörümüzdür. Dersler verir. Hatta bir programda da program vardı. Programın adı aklıma gelmedi. Lanet olsun. Ee, onunla ilgili röportaj bulabilirsiniz YouTube'da. Eserlerini gezebilirsiniz. O yüzden hala yaşayan önemli, değerli e, bir divan kültürünü bilen bir profesörümüzdür kendisi gençler. E, diyecektim. Bir de ne diyecektim? Evet, şu romanı bayağı bilinir, popülerdir. O da bayağı bilinir. Ben onları buraya aldım. O yüzden onu şöyle ben şeyle çizeyim. Araştırabilirsiniz içeriklerini. Yine Od, bir Yunus romanı şöyle bilinsin. Şu da yaptığı çalışmalar. Mesela burada gazelleri çözümlemiştir. Şahane gazeller. Şöyle dur. Hani divan edebiyatı çalışıyor dedim ya. Şahane gazelleri çözümlemiştir mesela burada. Tamam mıdır? Tamamdır. İskender Pala. Yine Nazan Bekiroğlu var. Onun eserlerini ele aldım burada. Mesela Yusuf ile Züleyha isimli Ateş Arasında, Cam Irmağı, La Sonsuzluk Hecesi romanlarıdır. Nun Masalları ve Taş Gemi de öyküleridir. Gözünüzün önünde isim olarak kalsın. Hani bu grupta değerlendirilir. Belki isim olarak geçirilebilir. Sorulur mu sorulmaz mı? Daha çok yakın dönemde bu isimler bilmiyorum ama ben değinmek istedim isim olarak. Önünüze çıkarsa kafanız karışmasın diye. Yine Sadık Yalsızuçanlar dönemimizde hala yazıyor. O da eserlerinde şunu yapıyor. Eski dönemlerde e, ki bazı mutasavvıfları, tasavvufçuları, mutasavvıfların hayatlarını tekrar kaleme alıyor romanlarında. Mesela Yakaza Gezgin'de İbni Arabi'nin önemli değerli bir mutasavvıf. Mesela Anka'da Niyazi Mısri'nin hayatını. Cam ve Elmas'ta Ebul Hasan'ın, Hakani'nin hayatını kendince işliyor. Vefa Apartmanı'nda Menderes dönemini anlatmıştır. Şehirleri Süsleyen Yolcu'da ise ödüllü öykü kitabıdır demişim açıklamada. Şöyle bir gözünüzün önünde kalsın. Tamam mı? Romanları, hikayeleri bizim için yeterli. Hani buraya kadar gelip ösym soracak mı bilmiyorum ama bu isimleri hani e, yazan yazarlarımız. Hani ben de bir şöyle ufak bir değineyim istedim. Yine Yavuz Bahadıroğlu ki İskender Pala'nın zaten eserleri hani bazen okullarda şey oluyor. Okuma etkinlikleri oluyor. İskender Pala'nın eserlerine yer veriyorlar. Şu Od mesela bir kere okutuldu. İki dirhem bir çekirdek okutuluyor.
Ön planda yani. Yavuz Bahadıroğlu da tamamen tarih yazıyor. Dini ve milli değerleri önemlidir onun için. Kendisini yakın bir dönemde iki bin yirmide kaybettik. E, tarihi romanlar yazar. Bu sebeple belki hani yakın dönemde kaybettiğimizden dolayı belki soru hazırlanabilir. Belli olmaz, bilmiyorum. E, Sunguroğlu Buhara yanıyor. Yine Elveda Buhara. Malazgirt'te bir cuma sabahı. Kırım kan ağlıyor. Kırım, Kırım Türkleri gene. Şehzade Selim, Mavi Yıldız, Cem Sultan, dördüncü Murat gibi bir sürü bir sürü romanı var. Hemen hepsini çizmeyeyim ama siz yine böyle hayatına değinebilirsiniz. Tamam mı? Şöyle çizeyim. Ee, dediğim gibi bunlar yeni dönem roman yazarlarımız. Hani sorulur mu, sorulmaz mı? Ee, daha mı böyle hani biraz daha geçmişteki yazarlarımız hani tek tek soruluyor ya çünkü bunlar hani. O yüzden ama belli de olmaz. Hani isim geçirirler. Şimdi Mustafa Miyasoğlu'nun ismini geçirirler. Kafanız karışmasın sınavda. Keza İsmail İskender Pala'nın eserleri neden sorulmasın? Yavuz Bahadıroğlu'nu e, evet yeni kaybettik. Değerli bir ismimiz. Neden e, ismi geçmesin ya da bir soru hazırlanmasın? Bunlar da böyle gözünüzün önünde. Zaten bir sayfa yazdım. Çok hayatlarına girmedim. Gözünüzün önünde bulunması gereken e, istediğim yazarlarım. Evet, bireyin iç dünyası bitti gençler. Bireyin iç dünyasını ben e, işte İslami yazarlar ve en başta işlediğim yazarlar olmak üzere ikiye ayırdım. Ee, önemli yazarlarımızın içinde bulunduğu bir topluluktu. üç dört videoda bitti galiba. Ee, şimdi toplumcu gerçekçilere geçeceğiz. Orası da bayağı bir <laughs> yoğun bir e, topluluk olacak. Orhan Kemaller, Yaşar Kemaller, Samim Kocagözler, bayağı bir önemli ismimiz var. Toplumcu gerçekçiler ne yapmak istedi? Ne ele aldılar? Ona değineceğiz. Şimdi bunu burada bitiriyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için buraya kadar. Ee, hoşça kalın diyorum. Hepinize kolay gelsin. Ee, sorunuz olursa, bir yorumunuz olursa da yine yazabilirsiniz videonun altına. Başka söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Bazen böyle kapatınca aklıma geliyor. Biliyor musunuz? Tamamdır. Buraya kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.